Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, bugün Ağrı Dağımızın eteklerinden böyle tertemiz havanın olduğu bu mekanda inşallah sizlere hitap edeceğiz. Cenab-ı Hak sözün en güzelini söylemeyi, en doğrusuna uymayı bizlere nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, insanoğluna yeryüzünde tekvini nizamı muhafaza etme görev ve mesuliyeti verilmiştir. Bu sebeple insanoğlu bu görevi Rabbinin emri doğrultusunda ifa etmek durumundadır. Muhterem kardeşlerim, bu görev övünmemizi gerektiren bir görev değildir. Mesuliyetimizi müdrik olmamızı gerektiren bir görevdir. Onun için alimlerimiz der ki, La mühimmete teşrifiye velakin mühimmete mesuliye. Muhterem kardeşlerim, öyleyse önemli olan Cenab-ı Hakk'ın bize lütfettiği, ihsan ettiği bu şerefli görevi ibadete çevirebilmek, itaate, ebedi saadete çevirebilmek çok önemli. Yani insan doğmak insana ilahi bir ihsandır. İnsan olan kaç kişi ölürken de insandır buyuruyor şairimiz. Demek ki yani insan doğmak güzel ama eşrefi mahlukat olarak ihsan üzere yaşayıp, itaat üzere yaşayıp, iman ile ölmek ve saadete erişmek daha güzel. Bismillah ve izel vuhuşu huşirat ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zenbin kutilet. Cenab-ı Hak buyuruyor ki mahşer gününde o doğadaki vahşi hayvanları bile haşredeceğiz. Ya haşir meydanı, mahşer meydanında vahşi hayvanlar bile dirilecek. Ve hangi suçtan, bunun ne suçu vardı da bunu öldürdün diye hesap soracağız buyuruyor Cenab-ı Hak. Yahut da ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zembin kutilet. Bu masum kız çocuğu, bu kadın cinayetleri diyoruz ya, bu masum kız çocuğunun, bu kadının suçu neydi de öldürdün diye hesap soracağız buyuruyor Cenab-ı Hak. Muhterem kardeşlerim, demek ki yani bütün hayvanatın üzerimizde hakkı var. Bismillah. Ve ma min dabbetin fil ard ve la tairin yatiru bi cenaheyhi illa umemun emsalukum. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Yani yeryüzünde debelenen, canlanan o zerreden küreye bütün canlılar var ya, onlar gökyüzünde uçan kuşlar var ya, illa ümemun emsalüküm. Aynen siz nasıl ümmet iseniz onlar da sizin gibi ümmettir. Ma farratna fil kitabi min şey. Sakın bu acayibinize gitmesin. Biz yüce kitapta hiçbir şeyi ifratla açıklamayız. Bu hakikattir. Muhterem kardeşlerim, böyle olunca yeryüzünde bütün canlıların tıpkı bizim gibi hayat hakkına sahip olduğu ve onların da hukukunu muhafaza etmemiz gereği ortaya çıkmaktadır. Bu sebepledir ki asırlardır bu bilinç içerisinde olan Müslümanlar hayvanların hakkını muhafaza etmiş, onları korumak için vakıf müesseseleri kurmuşlardır. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz şöyle buyuruyor muhterem kardeşlerim. İttakullah fi ibadihi ve biladihi fe innekum mes'ulune hatta anil bakai vel behaim. Kulları hakkında, beldeler hakkında Allah'tan korkun. Çünkü siz hayvanlardan da, bütün beldelerden de hesaba çekileceksiniz. Muhterem kardeşlerim, onun için bakınız Kanuni Sultan Süleyman sarayın bahçesinde karıncalar türeyince Ebu Suud o zamanki Şeyhülislam'a bir soru soruyor, fetva soruyor. Ne yapacağız diyor bunları. Şair olduğu için de şiirle soruyor. Ebu Suud Efendi de şiirle cevap veriyor. Yarın Hakk'ın huzuruna varınca Süleyman'dan Hakk'ın alır karınca. Muhterem kardeşlerim, çünkü Yüce Rabbimiz buyuruyor ki ve vada'al mizan ella tadgav fil mizan. Dengeyi koyduk. Sakın dengeyi bozmayın. Ekolojik dengeyi korumada hayvanatın ve nebatatın çok büyük bir rolü olduğunu bugün alimlerimiz, bilim adamlarımız söylüyor. Bismillah. Elem tera ennallâhe yusebbihu lehu men fis semavati vel ard. Hala görmüyor musunuz? Yeryüzünde ve gökyüzünde ne varsa her şey Allah'ı tesbih ediyor. Ve tayr safat. Yani o saf saf gökyüzündeki kuşlar var ya. Kullun kad alime salatehu ve tesbihahu. Onların her biri salatını da tesbihini de çok iyi yapıyor, biliyor. Ya namazını kılıyor ya. Salat namaz, salat dua demek yani. Onların her biri salatını da tesbihini de çok iyi biliyor. Yerde çiçekler, gökte felekler, bütün melekler hakkı zikreyler. Ey gafil insan, mabettir cihan, Her şey her an hakkı zikreyler. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe validemize nasihat ederek şöyle diyor. Ya Ayşe, innallâhe rafikun yuhibbur rifk. Ya Ayşe, Allah merhametlidir, merhamet edeni sever. Ve yu'ti alel rifk ma la yu'ti alel unf. Merhametli insana verdiğini merhametsize vermemiştir. Öyle değil mi? Muhterem kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da zaten Cenab-ı Hak buyuruyor. Febime rahmetin minallahi linte lehum. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ın rahmetinden dolayı ki sen onlara yumuşak oldun. Velev kunte fezzan galizel kalbi lenfattu min havlik. Eğer kaba davransaydın etrafında hiç kimse olmazdı. Yani kaba davranan insanın etrafında insan da olmuyor, hayvan da olmuyor. Yani o muhabbet kuşları bile muhabbet gösterdiğiniz zaman etrafınızda gelip koşturuyor. Yoksa kaçıp gidiyor. Muhterem kardeşlerim, demek ki insanı ateş değil kendi gafleti yakar. Neye nasıl bakarsan o sana öyle bakar şairlerimiz diyor. İnnallâhe ketebel ihsâne alâ kulli şeyin. Her şeye karşı güzel ve merhametli davranmayı Allah emretti. Hatta hayvanı keserken bile en güzel şekilde kesin buyuruyor. Demek ki muhterem kardeşlerim, hayvanat, nebatat çeşitleriyle, renkleriyle hayatımıza anlam veren bir orkestra gibidir. Onun için de Yüce Rabbimiz Bismillah ve inne lekum fil en'ami le'ibreten. Hayvanlarda sizin için büyük ibretler vardır. Onların karnından min beyni fersin ve demin Cenab-ı Hak buyuruyor. Yani o kan ile dışkı arasından bembeyaz muazzam bir süt çıkarıyoruz size. Sizi bununla besliyoruz. Halisan saigal lişaribin. İçenlerin boğazından rahatça geçiyor. İçenlere şifa oluyor. Fe'tebiru ya ulil ebsar buyuruyor Cenab-ı Hak. İşte bütün bunlardan ibret alın ey basiret sahipleri. İbret almak ne demek muhterem kardeşlerim biliyor musunuz? Aklı kullanarak bilinen bir şey sayesinde bilinmeyene ulaşmak. Bakınız bugün bilim adamları doğayı inceleyerek, hayvanatı inceleyerek hayvanlarla bildikleriyle bilmediklerine ulaşıyor, birçok şeyi keşfediyorlar. Onun için Cenab-ı Hak da hayvanlarda ve inne lekum fil en'ami le'ibreten, hayvanlarda sizin için ibretler vardır. Çözeceğiniz, ulaşacağınız hakikatler vardır buyurmaktadır. Vallahu halaka kulle dabbetin mimma. Allahu Teala yeryüzünde gördüğünüz bütün canlıları bir damla sudan yarattı. Feminhum men yemşi ala batnihi. Kimi karnı üzerinde sürünüyor. Ve minhum men yemşi ala ricleyni. Kimi iki ayak üzerine geziyor. Ve minhum men yemşi ala erba. Bazıları da dört ayak üzerine geziyor. Yani bunların hepsi sizi aldatmasın. Hepiniz hayvanat, nebatat ve bütün beşeriyet Bir damla sudan yaratılmışsınız. Yani madde-i asliyeniz aynı, yaratanınız aynı, sonunuz hepiniz toprak olacaksınız aynı. O zaman bir birlik halinde yaşamayı bize Cenab-ı Hak tavsiye ediyor. Muhterem kardeşlerim, bütün canların hayat hakkı vardır. Sebepsiz katli dinimizde yasaklanmıştır. Eğlence için hayvan katliamı yapmak, hayvanları dövüştürmek, boğa güreşleri yapmak, bunlar tamamen dinimizde yasaklanmıştır. Bakınız, ferham turham. İzâ kaderte alâ behimetin ev hayavanin fallahu akder ve in tekebberte Allahu ekber. Merhamet et, merhamet göresin. Eğer sen ben hayvanlardan daha kudretliyim, onlara eziyet ederim dersen Allah senden daha kudretli. Ben hayvanlardan daha büyüğüm, üstünüm dersen Allah senden daha üstün. Dikkat et. Yeryüzündekilere merhamet edin ki gökyüzündekiler de size merhamet etsin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kur'an-ı Kerim'de 6 surenin ismi hayvan ismidir. Bakara suresi, En'am suresi, Nahl suresi, Neml suresi, Ankebut suresi, Fil suresi. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak yarattığı bütün mahlukata şefkat, merhamet göstermemizi bize emrediyor. Onlara yapılan saygısızlığı kendisine yapılmış gibi addediyor. Muhterem kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayvanların aç ve susuz bırakılmalarını, dövülmelerini, yavrularının alınmasını, onların yarışmalara katılmalarını, dövüştürülmeleri, güçlerini aşan yük taşıtılmasını men etmiştir. Günahkar bir kişi çok zor şartlar altında susamış bir köpeğe su verdiği için Allah onun günahlarını affetti buyuruyor. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kediyi hapsederek açlıktan ölümüne sebep olan bir kişinin de cehennemlik olduğunu haber veriyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun için hayvanları aç bırakmak, ağır yük yüklemek yasaklanmış. Aç bırakılan ve ağır yük altında inleyen bir deve görünce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu dilsiz hayvanlar hakkında Allah'tan korkmuyor musunuz buyurmuştur. Sağım sırasında hayvanları incitmeyin. Yavruları alınan bir kuşu görünce hemen onun geri getirilmesini emretmiş. Bindiği bir deveye hakarette bulunan birisini de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hemen ikaz etmiştir. Hayvan verimini kaybettiği zaman, çalışamaz hale geldiği zaman da alimlerimiz der, sahibi ölene kadar onu bakmakla yükümlüdür. Sahabiden kuşu ölen Ebu Ümeyr'i görünce ona gitmiş başsağlığına.
Onu teselli etmiş, taziyede bulunmuş muhterem kardeşlerim. Efendimiz'e gelip de yalnızlıktan yakınan bir sahabiye Efendimiz evinde horoz besle demiş, güvercin besle. Yani hayvan besleyerek o yalnızlığını giderebilirsin demiştir. Muhterem kardeşlerim, Ebu Hureyre kedileri çok sevdiği için, kedi beslediği için de Efendimiz ona iltifat ederken kedicik babası lakabını takmıştır. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillah. Ve hu eleddül hisab. Onlar benim hasmımdır, düşmanımdır buyuruyor. Kim? Ve izâ tevellâ sa'a fil ardı liyufside fîhâ ve yuhlikel harse ve nesle. Yeryüzünde dolaştığı zaman ekini bozuyor, nesli bozuyor, hayvanata zarar veriyor. Bunlar Allah düşmanlarıdır buyuruyor. Yani yeryüzünde ekolojik dengeyi bozan, düzeni bozanlara Cenab-ı Hak Allah düşmanı diyor. Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçücük meyve için dalı incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül. Cenab-ı Hak kendini sevmeyi, yarattığı bütün mahlukatı sevmeyi, sevgiyi kalbimizde yerleştirmeyi cümlemize nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak bütün hayvanatı, mahlukatı, mevcudatı en güzel şekilde sevmeyi, onlara karşı vazifelerimizi en güzel şekilde yapmayı ve bu vesileyle de onları yaratan, yaşatan Halik-i Zülcelal vel Kemal Hazretlerinin sevgisini kazanmayı cümlemize nasip eylesin. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.